Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Dolar tarafında özellikle uzun zamandan beri takip ettiğimiz alan bu noktada yatay bir hareketlilikle yukarı yönlü giden çizgimizin üzerinde konuşlanmaya başladığını hep birlikte görüyoruz. Bu noktada yukarı yönlü giden hareketlilikte siyah çizgimiz uzun zamandan beri takip ettiğimiz bir alanı getiriyor. Bu noktada saatlik grafiklerde kaymalar olduğu için bazı noktalar evet arkadaşlar tuhaf gelebilir ama bu bölgenin üzerinde hiçbir zaman tutunamadı. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olmaya çalışıyoruz. Şu an bu bölgenin üzerinde yeniden net bir şekilde durmaya çalışıyor. Bu noktada doların yirmi T L seviyelerinin üzerine giden hareketliliğinin yavaş yavaş başlayabileceği noktasında artık hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu hareketliliklerin daha fazla yaşanabileceği noktasında hemfikir olduğumuzu bir kez daha sizlere hatırlatmak isterim. Yani arkadaşlar bugünler nerelere giderse gitsin, bu noktalardan neler yaşarsak yaşayalım, dolar tarafından maalesef bu süreci yaşayacak gibi duruyoruz ve bu noktada da cidden sıkıntılı sürecin içerisinde olduğumuzu sizlere söyleyebilirim. Birçok insanın yatırımlarına yön verdiği nokta altın arkadaşlar. Altında altın ons taraflı yukarı yönlü giden bir hareketlilik var. Altın ons yukarı yönlü hareketini devam ettirdi ve bu noktada gerçekten oyunu kuralına göre yazıyorlar ve grafik kuralına göre işlemeye devam ediyor arkadaşlar. Bu noktada grafik tutunmaya başladı iki bin dolar seviyesinde. iki bin dolar seviyesinin aşağısına herhangi bir hareketlilik gelirse bu noktada özellikle bin dokuz yüz seksen bölgelerini takip edeceğimizi, daha alttan gelen bir trend bölgesini takip edebileceğini ve bu noktayı destek yapabileceğini unutmayalım. Yukarıda arkadaşlar iki bin altmış bölgesi çok net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın bu çizgiler neye göre ortaya çıkıyor diye söylemeyin arkadaşlar. Bu noktalar arkadaşlar uzun zamandan beri takip ettiğimiz alanları görüyoruz. Bu noktada uzun zamandan beri takip ettiğimiz bölgeler. Bakın buradan yeniden yukarı yönlü döndüğü zaman karşılaşabileceği nokta iki bin altmıştır. Bu da aşağıdan gelen çizginin hareketliliğinin bize getirdiği nokta trend alanının oluşturduğu iz düşümüdür. Bunu atlamayalım. Yani arkadaşlar bu konuştuklarımız gerçekten ezbere konuşulanlar değil. Bu noktada üzerinde uzun zamandan beri çalıştığımız ve özellikle üzerinde durduğumuz noktalarda her şey noktası virgülüne kadar burada sizlere aktarılmaya çalışılıyor. Tabii ki bu işin bir de arka tarafı var, mutfak tarafı var. O tamamıyla arkadaşlar beni ilgilendiren bir durum olduğu için ben sizlere olanı en iyi şekilde herkesin anlayabileceği dilde anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Buradan anlayacağımız şudur arkadaşlar. Altın tarafında gerçekten güzel bir trend alanı başladı ve bu noktada altın tarafında da geri çekilmeleri sadece fırsat olarak değerlendirenlerin kazanabileceği bir döneme gittiğimizi unutmayalım sevgili dostlarım. Ya abi altın nereye kadar gider diye düşünen arkadaşlar var. Arkadaşlar bu noktada ben fazla bir korkum yok. Korkusu olanlar Neden korkuyor onu da bilmiyorum. Altın tarafında yavaş yavaş giden hareketliliği hep takip ettik. Hep uzun zamandan beri bu hareketliliğin içerisinde bulunmaya çalıştık ve bu mavi bölgenin üzerine bir türlü çıkamadık arkadaşlar. Bakın bu mavi bölgenin üzerinde tutunmaya başlamamız için bu noktada bizlere getirdiği bölge bin iki yüz seksen bölgeleri arkadaşlar. Gram T L tarafında fiyata baktığımızda bu bölgenin bizim için önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Yani arkadaşlar ya kim ne derse desin bazı noktalar var ya hani ya hocam olur mu olmaz mı, neden bu hep aynı şeyler dönüyor, hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Arkadaşlar aslında bizim aynı şeyleri konuştuğumuz falan yok. Bu noktada takip etmemiz gereken alan bu bölge arkadaşlar. Bakın bu bölgeye geldiğinde bu bölgenin içerisinde bulunabiliyorsak ne hale, ama bulunamıyorsak bir şekilde hareketliliğimizi devam ettireceğimiz yeni alanlara doğru gider. Bu daireyi ben çizdim arkadaşlar. Bu bölgede bulunamadığımız sürece aşağı yönlü gevşemeler olur. Bu aşağı yönlü gevşemelerde de daha önce gelen alan dilimi var ya, bakın onu da size şöyle fazla karışıklık olsun diye çizmek istemiyorum arkadaşlar çoğu şeyi, ama o noktada da şunu atlamayalım. Bu noktada da rengini değiştirelim hatta arkadaşlar. Bu bizlere de şunu göstersin. Ya bu kırmızı çizgiye kadar da bir geri çekilme olursa sadece alım fırsatı. Bu da bin iki yüz yirmi yedi, bin iki yüz yirmi sekiz, bin iki yüz otuz. Bakın bu alandan gelen bir iz düşümü. Yani bu noktaya kadar bir geri çekilme olursa gram T L tarafında sadece bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkabileceğini unutmayalım sevgili dostlarım. Diğer taraftan tabii ki uzun zamandan beri beraber olamadık. Dün akşam itibariyle yayınlarımıza başladık ve bir şekilde insanların, takipçilerimin beni ne kadar özlediğini ve benim de sizleri ne kadar özlediğimi zaten görüyorsunuz. Yorumlarda da birbirimize dile getiriyoruz. Bu süreç içerisinde seçim dönemine de girmiş bulunuyor. Türkiye fiili olarak seçim dönemi başladı artık arkadaşlar. Seçim döneminin etkisi ne olur diye konuşuluyor. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu anki bu gramdaki hareketliliklerin çoğunu, yükünü taşıyan altın ons. Altın ons tarafından yukarı yönlü taşınan bir hareketlilik var ve yakalanan bir ivme var. Yukarı yönlü giden bu hareketlerde hiç problem yok. Ama seçim dönemiyle beraber özellikle dolara uzun zamandan beri yapılan baskı bir şekilde boşa çıktığında dolar gerçekten yükseliş hareketini devam ettirecek ve sert mumlarla yukarı yönlü gidebileceğini konuşuruz ve düşünürüz. Dolarda olası bir yükseliş hareketi de gram T L tarafında bekleyen kardeşlerimizi, özellikle uzun zamandan beri istediğimizi ve beklediğimizi alamadık diyen gram yatırımcısı da bir şekilde kazanacak ve yukarı yönlü hareketine devam edecektir ve umduğunu bulacaktır. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri yayınlarımızı biliyorsunuz, takip eden kardeşlerim şunu bilir. En son kapattığımızda da yirmi dört dolar seviyesi bizim sarı çizgimizdi. Onun üzerinde bölgeler duruyor. Bakın arkadaşlar, yirmi altı dolar seviyesi gümüşün ons tarafında beklediğimiz bir alandı ve buradan yirmi beş dolar seviyesine bir geri çekilme hareketini başlattı. Gümüş tarafında yukarı yönlü giden bir hareketlilik var ve burada yirmi yedi bölgesinin bir direnç alanı olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Bu neden böyle oluyor? Çünkü arkadaşlar bu bölgeler bizler için önemli. Neden önemli?
Bu alan yirmi yedi dolar seviyesi daha önce yaşadığımız bir bölge. Daha önce içerisinde yeni alanların oluştuğu bir bölgedir. Burada şimdi grafik biraz kaymalar yapar arkadaşlar ama şunu aylık grafiğe çevirdiğimde sizlere daha net bir şekilde göreceksiniz. Çünkü bu yirmi yedi dolar seviyesinin üzerinde otuz dolar hedefi var. Ama bu bölgelere bir türlü çıkamıyor ve bu bölgeleri yavaş yavaş artık arkadaşlar sizin tabirinizle yedire yedire geçmesi gerekiyor. Bakın bu yirmi yedi dolar seviyesinin üzerinde uzun zamandan beri bir kalıcılık olmadı ve gümüş tekrar net günlerine, gümüş tekrar eski günlerine dönebilecek, hareketliliği yaşatabilecek potansiyele sahip olduğunu bir kez daha söylemek istiyorum. Bu çizgi karmaşasından çıkıp gelip günümüze dönelim arkadaşlar. Bu bölgede yirmi yedi dolar seviyesine olası bir atağın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha sizlere söylemiş ve hatırlatmış olayım. Bu noktada özellikle yirmi yedi dolar seviyesinin ciddi bir nokta olduğunu, gerçekten kritik bir direnç olduğunu unutmayalım. Bu bölgelere yaklaşamadığı sürece geri çekilmeler olur. yirmi dört dolar seviyesi destek noktası olarak retest hareketi yapılırsa sadece gümüş T L tarafında ve gümüş ons tarafında bir alım fırsatı verir arkadaşlar. Onun haricinde fitilin ateşlendiğini ben yine söylüyorum ve bu ateşlenen fitille beraber yukarı yönlü giden hareketlilikleri daha net bir şekilde yaşayacağımızı ve önümüzdeki süreçte de bu gerek gümüş olsun gerek altın olsun bu noktada yatırımlarında uzun zamandan beri bekleyen kardeşlerimin umduğunu bulacağını bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum sevgili dostlarım. Genel piyasa değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar. Bu hafta başıyla birlikte piyasaları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.